Ölüm acısı 70 kere kılıçla doğranmaktan fazladır. Ama Allah Celle Celaluhu sevdiği kullarına bu acıyı duyurmaz. Ölüm acısı kabir azabının yanında hiç kalır. O ölüm acısı var ya, o hani milleti perişan edecek olan o ölüm acısı kabirin yanında hiçbir şey be. Boşuna mı bas bas bağırıyoruz? Kabir hayatı zordur, hazırlanmak kolaydır diye. Allah için konuşun, hazırlık yapalım. Günahımız çok, af dileyelim, tövbe edelim be kardeşim ya. Ama vazgeçmiyoruz günahlardan. Beladan kurtulmuyor başımız be. Ne deprem bitiyor, ne yer, ne sel, ne hastalık, ne virüs bitiyor. Her gün bir şey çıkıyor. Niye? Günah çok. Estaizu billah, bismillah. Ve mâ asabekum min musibetin febimâ kesebet eydikum ve yafan kesir. Ne varsa ellerinizde şimdi günahlardan. Bak şimdi işe bak arkadaş. Ölüm acısı diyor kabir azabının yanında hiçbir şey kalır. Kabir azabı mahşer azabının yanında hiçtir. Mahşer azabı da cehennem azabının yanında hiçtir. Salih mümin ne ölüm acısı, ne kabir azabı, ne de diyor mahşer azabı, ne de cehennem azabı ateşini duymaz.